Yıllarını vermiş ve geçtiğimiz yıl içerisinde
İnönü Üniversitesi İletişim Fakültesi ve Sinema Topluluğu'nun Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü'nün desteğiyle Yeşilyurt Belediyesi ile Battalgazi Belediyesi sponsorluğunda düzenlenen on dördüncü Uluslararası Kısa Film Festivali büyük ilgi gördü.
Ama nereden geldiğimi ve neler başardığımı
on altı on sekiz Mayıs tarihleri arasında gerçekleştirilen festivalin kapanış programının sunuculuğunu ise R T V program yapımcısı Tutku Eren yaptı.
Sayın Nurcihan Temur,
Ödül töreni öncesi ses sanatçısı Züleyha Ortak Resitali ve İnönü Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi Müzik Bölümü ile konservatuar öğretim elemanlarının müzik dinletisi gerçekleştirildi. İnönü Üniversitesi on dördüncü Uluslararası Kısa Film Festivali'nde ulusal kurmaca, ulusal belgesel, uluslararası kurmaca ve uluslararası belgesel olmak üzere dört kategoride dereceye girenlere de ödülleri verildi. Festivalde bu yıl uluslararası kategoride seksen altı farklı ülkeden sekiz yüz yetmiş altı, ulusal kategoride ise yüz seksen altı olmak üzere toplam bin altmış iki eser yarıştı. Uluslararası kurmaca kategorisinde birincilik ödülünü The Sower adlı eseriyle Power Muhammedi alırken, ikincilik ödülünü The Table of Grief adlı eseriyle Mirak Mentor, üçüncülük ödülünü ise Still Life adlı eseriyle Sina Safi aldı.
Üniversitesi Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Sayın Nusret Ak
Uluslararası belgesel kategorisinde birincilik ödülünü I Won't Remain Alone adlı eseriyle Yaser Talebi alırken, ikincilik ödülünü Hayden Collis adlı eseriyle Emma Zukovic, üçüncülük ödülünü ise Life on the Edge adlı eseriyle Abisek aldı.
alkışlarla sahneye davet ediyor.
Ulusal Kurmaca kategorisinde birincilik ödülünü Larva adlı eseriyle Volkan Güney Eker alırken, ikincilik ödülünü Plastik Rüya adlı eseriyle Merve Bozcu, üçüncülük ödülünü ise Babamın Öldüğü Gün adlı eseriyle Emre Sefer aldı.
Üyelerine teşekkür plaketlerini
Ulusal Belgesel kategorisinde Gulap Gül adlı eseriyle Semih Saman birincilik ödülünü alırken, ikincilik ödülünü Haymatlos adlı eseriyle Mustafa Aydın, üçüncülük ödülünü ise Geriye Kalanlar adlı eseriyle Murat Berber ve Kerem Küçükökten aldı.
Sayın Fuat Erman, Gülenay Börekçi, Sayın Kamil Çevikalp, Mehmet Esen.
Seyithan Kartal'ın Çamur adlı eseri ise bu kategoride jüri özel ödülüne layık görüldü. Törene katkılarından dolayı jüri üyelerine de plaket verildi.